Selamün Aleyküm değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Orta konsolun şu teyip çerçevesi üst kısmını kolay bir şekilde nasıl söküldüğünü size kısaca anlatacağım. Öncelikle şuradaki iki vidayı çıkartıyoruz. Yıldız tornavida yardımıyla bunları çıkartabilirsiniz. Daha sonra e, şuradaki tırnağından kurtarıyorsunuz. Şurada bir tırnağı var. Tabii ondan önce şuradaki şu düğmeleri çıkarmanız gerekiyor. Bunları kaybetmeyin, çok sık bulunan bir şey değil. Daha sonra şöyle birazcık kendimize çekiyoruz. Şuradan tornavida yardımıyla kandırtıyoruz. Birazcık da şuradan. Bakın elimize geldi. Daha sonra şuradaki soketlerden, e, şuralardan, tırnaklardan soketleri çıkartıp bunu çıkarmış oluyoruz. E, bu tür videoların devamının gelmesi için ve bize destek olmak için lütfen videomuzu beğenip abone olmayı ve sormak istediklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, ayrıntılı olarak şöyle komple alt üst olmak üzere hepsinin e, komple çıkacak şekilde e, anlatımını ayrıntılı bir şekilde şu sağ üst köşeden çıkan e, bilgi videosunda anlattım. Hepinize iyi seyirler. Allah'a emanet olun.